The most nightmare scenario I can imagine with A I and robotics is a world where robots have become so powerful that they are able to control or manipulate humans without their knowledge.
Everybody, this is Sophia.
Yapay zeka hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çok fazla kolaylığı olur.
Dünyayı yok edebilirsin.
Çağımıza uygun kullanılabilirse topluma faydalı olur.
Adamlar uyanık. Yaptığı makineye kendini ele geçirtir mi adam?
İnsanları tembelleştirecektir.
Ben o nesilden değilim. Sen onlara şeye bak, Z kuşaklarına sor. Benim anlayacağım öküz, eşek, çift, harman, buğday, ekmek, biz bunları anlarız.
Bugün bizim sizlere soracağımız soru şu. Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi nüfus o kadar arttı ki bir de yapay zeka çıkarsa zaten insanlar işsiz bilmem ne. O zaman iyice işler karışacak diye düşünüyorum açıkçası. Mutlaka dünyanın yararına olacak, olabilecek konular vardır. Ama bu kadar işsiz güçsüz insan varken de e, bu kadar yapay zekaya yüklenmenin bir esprisi olmadığını düşünüyorum açıkçası.
Peki gündemde dolaşan komplo teorileri gibi yani günün birinde dünyayı ele geçirebileceklerini düşünüyor musunuz?
Yok canım ya, bizim insanlar ona müsaade etmez inan. Çünkü adamlar uyanık. Yaptığı makineye kendini ele geçirtir mi adam? Onu hiç düşünmüyorum. Öyle bir kaygım yok.
Mesela e, nükleer bomba, atom bombası değil mi? İstersen ondan enerji elde edebilirsin. İstersen savaşabilirsin. Dünyayı yok edebilirsin. Yapay zekanın durumu da bundan daha farklı olmayacak yani. Kimin elinde olduğuna göre değişecek o. Birinin eline geçecek, o insanlığı yok edecek. İyi birinin eline geçerse belki de dünyada bütün işler kolaylaşacak. Ama bu ortada olan bir şey. Arkadaşımın söylediği gibi ortada bir şey yani. Ne olacağı onu kullanacak insana göre değişecektir diyorum. Yapay zeka tabii teknoloji çok iyi bir şey ama her teknoloji insanlık için yararlıdır diye bir durum da söz konusu değil. Bu arada tabii dünyanın sonuna getirecek bir sürü buluşlar da var, var yani mevcut.
Mesela neler olabilir abi bunlar?
Nükleer bomba gibi adam şimdi yapay zeka, e, bu tabii yapay zekanın en basit halini söylemiyoruz. Daha gelişmiş hali de var. Yapay zeka kendi kendini geliştiriyor, kendi kendini yönetiyor. Belki de bütün yönetimi kendi eline alacak. Zeka kendi kendini geliştireceği için. Bak bugün insan nasıl? O da yapay zeka gibi. İnsan da şimdi dünyayı ele geçirdi değil mi? Onun zekası da devamlı gelişiyor. E, şimdi bu biyolojik bir durum. Bu e, elektronik e, durumda da aynı şeyi yapabilirsen sonuç vahim olabilir yani.
Onun duygusu da olmayacağını düşünüyorum ben. Tamam mı? Duygusu olmayacağı için başımız derde gireceğinden eminim yani. Tabii benim değil belki ama senin.
Onlara karşıyım. İnsan sağlığı için her şeyi yapıyorlar bunlar da yapay zekada. İnsanların çalışmasını kısıtlayacaklar. Dünya geneli için zararlı şey bence. Alamazlar, hiçbir zaman alamazlar. Çünkü insan farklı şekillerde çalışıyor, farklı pozisyonlarda çalışıyor. İstediği zaman her işi yapabiliyor. İnsanları tembelleştirecekler.
Gelişen yapay zeka kontrol edilmezse çok tehlikeli bir duruma dönüşebilir ileriki dönemlerde. Dediğim gibi yani bu kullanıcının niyetine bağlı. Çok fazla kolaylığı olur ama eksi yönleri de olabilir. Teknolojik anlamda insanlığı ileri taşır ama kontrol edilemezse ciddi bir sıkıntı olur.
Bunu çağımıza uygun kullanılabilirse topluma faydalı olur. Ama kötü amaçlı kullanılırsa da tehlikeli olur. O kadar afaki olmasa da tehlikeli de olabileceği boyutlar var yani. Bir atasözü var. Parayı iyi kullananın elinde bir metadır ama kullanmasını bilmeyen elinde de tehlikeli bir silahtır. Parada masum bir şey yok. Herkesin ihtiyacı olan, herkesin sahip olmak istediği şey para. Yapay zeka da böyle bir şey. Yani kötü amaçlı insanların elinde olduğu zaman tehlikeli de olabilir. Ama bilime uygun, insanlığın faydasına uygun kullanılırsa tabii ki yapay zekanın faydalanması doğru bir şey olur.
Yapay zeka hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani e, çok fazla incelemedim fakat ileriye dönük e, iyi ve kötü sonuçlarını göreceğiz.
Vallahi ben bu kadar kültürüm olmadığı için bir şey düşünemiyorum, söyleyemem.
Estağfurullah. Dünyadaki işsizlik oranını arttırabilir mi?
E, tabii ki, tabii ki. İnsanların işsiz ve sefil olmasını sağlarlar.
İnsanlığa yararları neler olabilir sizce?
Dediğim gibi insanoğlunu dışlamış olursun, küçültmüş olursun, yok etmiş olursun yani daha doğrusu.
İşlerini elinden almaz ya. İnsana, insana ihtiyaç var ya. İnsana ihtiyaç var. Yapay zeka ne kadar şey olursa olsun, yani insanın el gücü, insanın zekası bambaşkadır.
Peki dünyayı ele geçirebilirler mi? Bu komplo teorileri gerçek olabilir mi?
Bak onu geçirebilirler. Tabii artık şu anda e, sistem tamamen şeye döndü ya. Bu e, hazır gıdalarda işte yapay zeka diyorsun. Artık nasıl sistemlerini de bilmiyorum yani. Güzel bir iştir belki.
Otobüs şoförleri de tamamen işsiz kaldı.
Hayır hayır, bu mümkün değil.
Yapay zekanın arkasında da belli istatistik teorileri var.
Dolandırıcılık vakalarına ben denk geldim.
Yapay zeka hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yapay zeka e, iyi bir şey. Geleceğe yönelik.
İnsanların işsiz kalmalarına sebep olabilirler mi?
E, onun olabileceğini düşünüyorum. Çünkü insanlar yorulan e, canlılar olduğu için robotlar falan, yapay zeka sürekli çalışabilir. O yüzden işsizlik olabilir.
Gelişen yapay zeka hakkında iyi şeyler düşünüyorum. Teknolojiyi çok farklı yerlere taşıyacağını, her alanda uygulandığında daha büyük katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Yani tabii ki de uzmanı değilim. Tam olarak Nasıl katkı sağlayacağını söyleyemem. Ama bilgisayar mühendislerimize güveniyorum. Bunu doğru yerlerde, doğru vesilelerle bizler için kullanacaktır. Ben de sağlık sektöründeyim. Uzmanlığım değil ama o alanda uygulamalarda şunu görüyorum. Örneğin doktorların hangi işte ruh prescription, nasıl teşhisler koyduğuyla alakalı belli analizi insanların yapabileceğinden daha hızlı yapıp bize tahmini bir şeyleri daha hızlı söyleyebiliyor. Yani hani bizim elle ya da yapabileceğimiz şeyleri o daha hızlı işletebiliyor diye biliyorum. Dediğim gibi çok uzman olmadığım için biraz çekiniyorum iddialı konuşmaktan. Ama eminim bize çok faydası olacaktır. Teknolojinin ilerlemesi henüz bir zararını görmedik <laughs> bence. Bildiğim kadarıyla yapay zekanın arkasında da belli istatistik teorileri var. Ee, yani aslında kontrolü tamamen bir cihaza vermiyoruz. Sadece belli modellerle işimizi hesaplamamızı, yani bir çarpım tablosundan çok daha sofistike bir noktaya taşıyor diye düşünüyorum. O yüzden de aslında bir böyle bir zekadan ziyade hızlı çalışabilen bir hesap makinesi gibi geliyor bana. Belki bunu yirmi yıl sonra şey diyeceğiz, na artificial intelligence hesap makinesi dediler diyecekler ama öyle düşünüyorum. Yani çok benim komplo teorisi noktasında değilim. Zaten bunu kullanabilecek insanlar belli kabiliyete, belli entelektüel birikimde olmasını bekliyorum.
Beyefendi, sizin var mıdır düşünceleriniz?
Umarım çok gelişmiş yaparlar. Büyüdüğümde hayallerimdeki oyun odasını yapabileyim.
Belki sen yaparsın.
Düşünmüyorum çünkü futbolcu olmayı düşünüyorum.
Of.
İnşallah diyelim o zaman.
Hadi bakalım. <laughs>
Yapay zeka günümüzün son zamanın en önemli e, gelişimlerinden biri. Yani ben öyle düşünüyorum ki ileride yapay zekanın gelişmesiyle uçaklarda pilotlara bile ihtiyaç kalmayacağını düşünüyorum. Belediye otobüsleri atıyorum şoför ihtiyacı duymayacak. Belediyeler tamamen araçlarını şeyle, yapay zekayla, bilgisayarlarla yönetecekler. Büyük şehirlerdeki belediye otobüs şoförleri de tamamen işsiz kalacak.
Hayır hayır, bu mümkün değil. Çünkü yapay zeka dediğimiz aslında zeka değil. Bir tür bilgi derlemesi. Bu yüzden kendi başına iradesi olmayan bir şeyin karar vermesi mümkün değil.
Bence çok güzel bir şey. Devam etmesini de isterim tabii. Zaten insanlar çalışmıyordukları için bence onlar daha mantıklı. Bence her türlü zaman kaybı için yardım olabilir.
İlerleyen durumlarda bence alabilir.
Mesela hangi meslekleri alabilir?
Ya mesela yani teknolojiyle ilgili bütün meslekler.
Peki sizce günün birinde dünyayı ele geçirebilirler mi?
Geçirebilirler.
Ben de öyle bir düşüncem var yani.
Yapay zeka hakkında neler düşünüyorsunuz?
E, canımsın, iyi günleriniz olsun. Ben üç tane çocukla uğraşmaktan zaten memleketten yeni geldim. İşte bir hafta falan oldu. Okul başladı bir kısmına. Bir kısmı başlamak üzere. Hiç takip edemiyorum gündemi.
Tembelleştirirler, hem de çok tembelleştirirler. Bir de kötü yola sürüklerler yani. Eğer bunu yapan iyi niyetliyse iyi şeye yönlendirir. Kötü niyetliyse kötü tarafa yönlendirir. Ki genelde kötü niyetli insanların işidir bu yani. Durup dururken niye yapay zeka yapsınlar ki?
Onu kullanacaklar, değil mi? Onun için ben pek güvenmiyorum yani. Vallahi insanlığın yararına olan şeyleri zaten insanlar yapıyorlar. Yapay zekaya gerek yok. O zaman her şeyi yapay zeka yapsın. Gelsinler bizi de onlar idare etsinler, değil mi? Yani yapay zekaya güvenmiyorum ben yani.
Son zamanlarda bununla ilgili birkaç sıkıntı çektim ben. Bu sosyal medya üzerinden arkadaşlık istekleri, takip istekleri atıp dolandırıcılık vakalarına ben denk geldim. Ee, para vaat ediyorlar veya başka hesaplardan para, yurt dışı hesaplarından Türkiye'ye para aktarımla ilgili tekliflerde bulunuyorlar. Tabii ben itibar etmiyorum ama e, yapay zeka konusunda da hiç memnun değilim. İleride daha büyük sıkıntılara yol açacağını düşünüyorum.